Uyuşturucu Kurbanı. Yer yer çukurlarla kaplı asfalt, bozulmuş toprak kaldırımlı bu yol genellikle iki odacıktan oluşan, tuvaleti dışarıda, biçimsiz, plansız evlerin bulunduğu mahalleye ulaşıyordu. Son 2-3 yıl içerisinde meydana gelen ve şehrin kenarına kurulmuş bir köyü andıran bu mahalle 70-80 kadar gecekondudan ibaretti. Neredeyse evlerin yarısı birbirine benziyordu. Dışarıdan bakıldığında boyu eninin iki katı olan dikdörtgen şeklindeki kiremit çatılı, tek katlı, önü bahçe olan bir yapı. Yaklaşık 150 metrekarelik bahçenin diğer bir köşesine kondurulmuş kabin şeklinde bir de tuvalet. Dışarıdan içeri girildiğinde kişi kendini salonda buluyor, oradan da mutfak olarak kullanılan göze geçiliyordu. Burası sadece mutfak değildi. Kabin şeklinde olan banyo da bu odadaydı. Burası aynı zamanda bir kilerdi. Şehirde pahalıya gelen yiyecekler köyden getirilerek duvar diplerine üst üste diziliyordu. Akşam oldu mu salonun ortasında serilerek uyunulan yer yatakları da gündüz bu odada banyo hizasına istif ediliyordu. Mahalleye ilk yerleşenler biraz kendilerini topladıktan sonra evlerini yıkıp az daha büyükçe betonarme evler yapmışlardı. Mahmut bu mahallede böyle bir eve sahip olduğu için kendini mahallenin en mutlu, en güçlü kişisi ilan etmişti. Çünkü aylık gelirinin yarısını götüren ev kirasını bundan sonra vermeyecekti artık. Bu küçük evine 2 yıl içinde 2 odacık daha ekleyeceğini, o zaman evden yana derdinin tamamen biteceğini düşünüyordu. Ama bazı mutlulukların yaz yağmuru gibi kısa sürdüğünü yaşayarak öğrenecekti. Bu küçücük gecekondusuna yapıncaya kadar dilinden düşürmediği işten artmaz dişten artar sözünü artık söylemez olmuştu. Evini yapmadan önce almadığı ve pahalı saydığı yiyecekler evine giriyordu artık. Yiyecekten tasarruf etmeye çalışmadığı halde gittikçe kilo veriyordu Mahmut. Bunu yeni sahip olduğu evin verdiği mutlulukla çok çalışmasına bağlamıştı ilk aylar. Kalan ihtiyaçları bir hamlede halletmek istercesine sık sık mesaiye kalıyor, günde 8 saatten fazla çalışıyordu. Bir müddet sonra kendini halsiz hissetmesi sebebiyle fazladan mesai bıraktı. Yemesine içmesine dikkat ettiği, ev sahibi olduktan sonra gıda ihtiyacını kısmadığı halde üzerindeki halsizliğin geçmediğini, aksine arttığını, kilo kaybının da devam ettiğini fark etti. Bu durumu paylaştığı arkadaşlarından bazıları doktora gitmediğini duyunca devlet hastanesinin ucuz olduğunu, sağlığın ihmale gelmeyeceğini hatırlattılar. Bu ısrarlar üzerine hastaneye giden Mahmut, rahatsızlığın sebebini öyle sandığı gibi hemen öğrenemedi. Doktorlar gün aşırı, bazen de 3-5 günde bir test için hastaneye gelmesini istediler. Mahmut'un hastalığım nedir acaba sorusuna da emin olmadan bir şey söylemek doğru olmaz diye cevapladılar. İçine kurt düşmüştü Mahmut'un. Hastalığı basit bir şey olsaydı bu kadar uzun sürmezdi muayene. Demek ki ağır bir hastalığı vardı. Ancak ne yapabilirdi ki? Bu durumda kimi suçlayabilirdi? Takdir edildiyse katlanacaktı çaresiz.
2 ay gibi uzun bir tetkik sonucunda hastalığı belli olmuştu. Kan kanseri. Artık çalışmaması, mümkün olduğu kadar rahat etmesi, üzülmemesi gerekiyordu. Uzun yaşaması buna bağlıydı. Karısı Feyza temizliğe giden komşu kadınlar vasıtasıyla iş bulmuştu. O da zengin bir aileye temizlik işi yapmaya gidecekti. Zaten Mahmut'un muayene ve tetkik döneminde elde avuçta ne varsa çoğu tükenmişti. Mahmut'la Feyza işte yer değiştirmişlerdi adeta. Artık yemek ve temizlik işlerini Mahmut yapıyor, alışveriş işlerini de karısı Feyza hallediyordu. 10 yaşlarındaki biricik yavruları Nigar'la meşgul olmak da yine Mahmut'a düşüyordu. Eşinin çalışmasına, el kapılarında hizmet etmesine gönlü razı olmasa da şartlar onu mecbur etmişti. Elinden bir şey gelmiyordu. Bir taraftan da evde olmaktan memnundu Mahmut. Zira kızı Nigar'la daha çok vakit geçirmek onu çok mutlu ediyordu. Nigar'ın derslerine yardım ediyor, sorularını uzun uzun ve tatlı tatlı cevaplıyordu. Nigar bir çocuk olarak bu ilgiden çok mutlu oluyor, okuldayken eve dönüş saatini dört gözle bekliyordu. Feyza'nın işe başlamasından 6 ay kadar geçmişti. Bu zaman zarfında kıyafeti ve konuşmaları belirgin bir şekilde değişmişti. Eskiden yarım da olsa başını örter, 5 vakit olmasa da sabah ve yatsı namazlarını kılardı. Köy usulü bol, uzun ve basit elbiseler giyerdi. Şimdi ise başörtüsünü atmış, modaya uygun gösterişli elbiseler giymeye başlamıştı. Herkes böyle giyiyor, eskisi gibi giyindiğimde tuhaf karşılıyorlar. İnsan kişiliğini ve ahlakını değiştirmedikten sonra başörtülü olup olmamasının ne önemi var ki, diyordu. Belli ki bu fikirleri çalışma ortamında öğreniyor ve kabulleniyordu. Mahmut yarım yamalak bilgisiyle bu duruma itiraz etse de sözünü dinletemiyordu. Kızamıyordu da. Zira Feyza kazandığını evine, kocasına ve kızına sonuna kadar harcıyor, ben kazanıyorum demiyordu. Ailesine sahip çıkıyordu. Karısı için hayır dua etmekten başka elinden bir şey gelmiyordu. Aradan 2 yıl geçmiş, Mahmut'un hastalığı iyice ağırlaşmıştı. Son 3 aydır ev işlerini bile yapamaz olmuştu. Evde onun yaptıklarını okuldan eve dönünce kızı Nigar yapmaya başladı. 2 yıl içinde babası iskelet gibi olurken Nigar uzamış, serpilmiş, genç kızlığa adım atmıştı. Artık babasının hasta olduğunu ve az bir ömrünün kaldığını biliyordu. Hastayken bile sevgi göstermeye çalışan babasını çok seviyordu. Ancak günlerin hızla bir su gibi akışı ayrılık vaktinin bayağı yaklaştığını gösteriyordu. Yataktan kalkmaya mecali yoktu artık. Mahmut yatağa düşüşünün 4. ayında daha 35 yaşlarındayken hayata veda etti. Vefakar eşi Feyza ile altın gibi bir kalp taşıyan Nigar onu dualarla son mekanına göndermek zorunda kaldılar. Mahmut ölmüştü ama kalanlar için hayat devam ediyordu. Şimdilik değişen bir şey yoktu. Feyza aynı işe devam ediyor, Nigar da okuluna gidiyordu. Feyza eşinin yaşadığı günlere göre daha çok tasarruf ediyordu artık. Artan parayla kızının geleceğine hazırlık yapıyordu. Kızını okutacak, itibarlı bir kişi ve işi olması için çalışacaktı. Nigar ise babasının ölümüyle çok sarsılmış, ondan ayrılmak çok acı gelmişti.
Ev boşalmıştı sanki. Issız bir dünyada yaşamaya başlamıştı. Acaba babası öteki dünyada ne yapıyordu? Mutlaka cennete gitmişti. Çünkü babası çok iyi ve dindar bir kişiydi. Son birkaç yılını hasta olarak geçirmiş, yatalak olduktan sonra da çok acı çekmişti. Sancılar içindeyken bile yattığı yerden namazını eda etmiş, hayatın bir imtihan olduğunu hem yaşayışı hem de sözleriyle devamlı hatırlatmıştı. Bugün bunları hatırlayan Nigar, okullar tatile girince annesine, "Anne, beni Kur'an öğrenmeye gönderir misin? Arkadaşlarım yaz kursuna gidiyorlar. Ben de gitmek istiyorum. Ayrıca namaz kılmayı öğrenmek, babama dua etmek istiyorum" demişti. Annesi hiç oralı olmamıştı. Annesinin onu anlamadığını düşünen Nigar, değişik günlerde birkaç defa daha söyleyince Feyza Hanım sonunda kızına cevap verdi. Birkaç gün düşüneyim de sana cevap veririm. Aradan birkaç hafta geçti. Bu arada okulların eğitim ve öğretime başlaması yaklaştı. Yaz kursu işi suya düştü. Bu durumu hatırlatan Nigar annesi, "Sen daha çok küçüksün. Hele biraz büyü bakalım. Önce iyi bir meslek sahibi ol, çalış. Yaşlanıp emekli olunca ibadet edersin. Şimdilik erken. Çalıştığım aile de böyle düşünüyor." Deyince Nigar, "Yaşlanıp da emekli olacağımızın garantisi var mı? Bak, babam göçtü. Ayrıca gençlikte ibadet yok da ben mi bilmiyorum? İbadet her zaman yapılması gereken bir şey değil mi? Allah affeder. Genç yaşta ibadet edeceksin de ne zaman çalışıp eğleneceksin?" Nigar cevap verememişti. Annesi iyi kadındı. Kızı daha rahat eğlensin, büyüsün diye böyle konuşuyordu. Kararı o vereceği için itiraz etse de faydası olmayacaktı. Bu konuşmalardan sonra 3 koca yıl geçti. Nigar ortaokulu bitirmiş, iyi bir liseye gitmeye hak kazanmıştı. Uzun boylu, ince yapılı, güzel bir kız olmuştu. Annesi onunla gurur duyuyordu. Akıllıydı. Üniversiteyi bitirdi mi güzel bir işi ve zengin bir eşi olurdu. O zaman kendisi de kızla rahat eder, kendisi başkalarına hizmetçiliğe gitmez, başkaları hizmet ederdi. Yalnız biraz daha dayanmak gerekiyordu. Nigar liseye daha yeni başlayacaktı. Günler çok hızlı geçtiği gibi seneler de hızla geçmişti. Lise 3. sınıfa geldiğinde Nigar süslenmeye başlamıştı. Aynaların karşısından ayrılmıyordu. Bir sürü arkadaşı vardı. Gezip tozmalar, eve geç gelmeler başlamıştı. Elbise ve makyaj malzemeleri almaya doyamıyor, annesinden sürekli para istiyor, yok dedi mi kızıyordu. Kendi harcamalarını arkadaşlarının harcamalarıyla kıyaslıyor, annesinin kıymet bilmediğini düşünüyordu. Onun yerine başka bir arkadaşı olsaydı en az Nigar'ın 3-4 katı para harcardı. Derslerini biraz ihmal etse de o yıl sınıfı geçmeyi başardı. Gittikçe düşen bu tempoyla liseyi 4'e geçerken eski yılların başarısı hiç yoktu. Bu arada sigaraya alıştı. Annesine arkadaşlarım arada veriyor, kıramıyorum onları içiyorum. Bir iki taneden bir şey olmaz diyordu. O yaz arkadaşlarının yazlığına gitmek için annesinden izin istedi. Anne, sınıf arkadaşım Nilay beni bu yaz yazlığına davet ediyor. İzin verirsin değil mi? Feyza annelik duygusuyla hayır dedi. Ne kadar güvenilir insanlar olduğunu bilmediğin bir aileye nasıl gider de öyle günlerce kalırsın?
Genç bir kız öyle her aklına düşeni yapamaz. Aman anne, amma da abarttın. Yazlığa veya denize gitmede ayıp sayılacak ne var? Hem Nilay'ın annesi ve babasından başka kimse olmayacak yanımızda. Endişe edecek bir şey yok. Ayrıca sen demez miydin modern yetişmem gerektiğini? Deniz plaj yüzmek nasıl bir şeymiş öğrenmiş olacağım. Kendi yazlığımız olmadığına göre bu bir fırsat değil mi? Feyza kızına peki demek zorunda kalmıştı. Zamanında kendi söylediği sözlerle karşısına çıkınca ne diyeceğini bilememişti. O sözleri Feyza söylemişti ama kızının kendisi gibi kendi içinde hep muhafazakar olacağını, başkasına karşı ise Avrupa'yı görüneceğini düşünmüştü. Yani çift kişilikli olmak. Zoraki olarak izin vermişti. Ama aklı da hep kızında kalacaktı. Bir şey olmuş gibi içi yanıyordu. Bir hafta sonra kızını yolcu etti. Şu Nilay'ı da hiç gözü tutmamıştı. Uçuk kaçık saygısız bir hali vardı. Ailenin tek çocuğuydu. Saçlarını erkek gibi kestirmiş, değişik yerlerine dövme yaptırmış acayip bir kızdı. Aile bireyleri arasında sıkı bir bağ yoktu. Herkes kendi hayatını yaşıyor gibiydi. Babanın bol para kazandığı, oturduğu evden, yazlığından ve kullandığı araçtan anlaşılıyordu. Zavallı Feyza ve kızı bilmiyordu ki başka aileler davet edilen kızlarını göndermeyince gizli gizli uyuşturucu kullanan Nilay da arkadaş olarak Nigar'ı davet etmişti. Ailece uyuşturucu satıcısı ve kullanıcısıydılar. Nigar 2 ay sonra döndüğünde epeyce değişmişti. Artık annesinin yanında sigara içmekten çekinmiyordu. Ayıp kelimesini hiç umursamıyordu ve herkesin hayatı kendine, kimsenin karışmaya hakkı yok diyordu. Kolundaki morluğu soran annesine de bir yere çarptım ondan oldu diye cevap vermişti. Annesi uyuşturucu kullandığını şimdi anlamamıştı. Yeni eğitim ve öğretim yılı başladığından beri eve hep güneş battıktan sonra geliyordu. Okulda dersi biter bitmez evde olan eski yılların Nigar'ı yoktu artık. Evde olduğu zamanlar odasından çıkmıyor, sürekli müzik dinliyordu. Annesiyle ancak harçlığı bitince konuşuyordu. Bu arada gittikçe zayıflıyor, yüzünün tazeliği soluyordu. 6 ay öncesinin güzel Nigar'ı taze ve canlı yüzü kalmamıştı artık. Yaz geçeli 4 ay kadar olduğu halde annesi uyuşturucu kullandığını iğne izlerine rağmen anlamamıştı. Eskiden eve sadece kız arkadaşları telefon ederken şimdi değişik değişik erkek arkadaşları da telefon ediyor, buluşmaya çağırıyorlardı. Annesi kızsa da artık onu saymıyordu. Onlar benim okul arkadaşlarım diyor ve gidiyordu. Her köşede bir yığın giysisi vardı. Annesi şaşırıyordu. Evet, çok para veriyordu. Bazen yetmiyor, borç alarak yetişmeye çalışıyordu. Ama yine de kendisinin verdiğiyle bu kadar çok şey alınamayacağını düşünüyordu. Kızının hayasını ve haysiyetini beş paralık edebileceği aklına gelse de toz kondurmak istemiyordu. Bir gün Nigar eve daha gelmemişti. Feyza kızını beklerken televizyonu da açmıştı. Bir uzman doktor uyuşturucuyu anlatıyordu. Uyuşturucu kullanan kişinin davranışlarının beden yapısını örneklerle, görüntülerle açıklıyordu. Feyza'nın aklına birden kızı geldi. Anlatılanlara tıpatıp uyuyordu. İçi cız etti. Demek ki kız uyuşturucuya alışmıştı.
Nigar gece yarısına doğru ancak gelebildi. Sarhoştu. Kolunda çürükler ve yine iğne izleri vardı. Feyza akşam üzeri dinlediği programı hatırladı. Her şey gün gibi ortadaydı. Kızını yatağa yatırdıktan sonra düşündü. Ne yapabilirdi? En iyisi doktora gitmek ve yardım istemekti. Sabaha kadar gözüne uyku girmedi Feyza'nın. Kahvaltı için geç kalkan Nigar'a tatlılıkla, "Dün sen gelmeden bir televizyon programında uyuşturucunun zararlarını dinledim. Aklıma gelmekle birlikte sana toz konduramıyordum. Şimdi anladım ki sen bu işe iyice alışmışsın. Kızım, her şeyin bir çaresi var. Yeter ki o çareyi bul. Kahvaltıdan sonra hemen doktora gidiyoruz. Tamam mı?" Annesini hiç itiraz etmeden dinlemesi annesinin anlattığı her şeyi kabullendiğini gösteriyordu. Bu uğursuz alışkanlık en kutsal değerlerini alıp götürmüş, zehire para yetiştirebilmek için yapamayacağı şey kalmamıştı. Doktor lafını duyunca yüzünü buruşturdu. Doktora gitmek istemiyordu. Zira hem faydası olmayacak hem de bir sürü nasihat dinleyecekti. Üstelik bilinmeyen başka şeylerin de açığa çıkma riski vardı. Mesela uyuşturucuyu kimlerden aldığı, arkadaşlarının kimler olduğu, para bulmak için yaptığı iğrenç pazarlıklar ve benzeri. Bunların anlatılması demek hem annesinin gözünde değerini tamamen kaybetmek hem de ölüme davetiye çıkarmak demekti. Çünkü uyuşturucu mafyası kendini polise bildireni sağ bırakmazdı. Bütün gün bunları düşünen Nigar annesine "Doktora gerek yok, bir daha yapmam" dedi. Annesi kanmadı bu sözlere. Bu iptiladan kurtulmak söylemek kadar kolay değildi. Aylardır kızına söz geçiremediğini hatırladı ve "Sen bir daha yapma ama doktora gitmek yol yordam öğrenmek bakımından iyidir. En azından zararı olmaz." Kahvaltı bitmişti. Bir taksi çağıran annesi Nigar'ı kolundan tuttu, araca bindirdi. Eskiden olsa annesini tutar savururdu. Şimdi ise o gücü bulamıyordu. Uyuşturucuya başladıktan sonra bir deri bir kemik kalmıştı. İskelet gibiydi. Doktor durumu annesinden dinledikten sonra Nigar'ı muayene etti. İğne izleri, çürükler ve kan tahlili son 24 saat içinde uyuşturucu kullandığını gösteriyordu. Hemşire bir iğne yaptı. Nigar rahatlamıştı. Onu başka bir odaya aldı doktor. Uzanıp dinlenmesini söyledi ve çıktı. Nigar hemen uyumuştu. Nigar uyurken annesiyle konuşan doktor tavsiyelerini sıraladı. Kurtulmasını istiyorsanız baskı yapmayacak, sıkmayacak, kızmayacaksınız kızınıza. Manevi duygu ve düşüncelerini kuvvetlendirmeye çalışın. Allah'a ve ahirete inanan insan bu tip kötülüklere karşı daha dirençli olur. Mümkünse eski kötü arkadaşlıklarından uzaklaştırın. Temiz, havalı bir yerde onu severek yapacağı şeylerle meşgul etmek kızınız için en iyisi olacaktır. Bir husus daha var. Bu vakaları polise bildirmek zorundayım. Bu yüzden biraz sonra polisler kızınızı sorgulamaya gelecekler. Uyuşturucu mafyasını çökertmek için bilgi ve delil toplayıp uygun zamanda da tutuklayıp mahkemeye sevk ediyorlar. Kızın için endişelenme. Sadece kullanan kurbanlar ceza almazlar. Polis işi Feyza'nın da hoşuna gitmedi. Haber gazetelere düşerse herkes duyacaktı. Öte yandan doktorun tavsiyeleri mantıklı şeylerdi. Eğer doktora gelmeseydi bütün bunları öğrenemezdi. Temiz havalı bir yer demek, yaylada bir villa veya deniz kenarında bir sayfiye demekti. Böyle bir yerde birkaç ay kalmak Feyza için imkansız bir şeydi.
Polis geldi. Feyza olayın gazetelere yansımasını istemedi. Polis hayır dedi. İfade sadece bizde kalacak. Zaten gazetelere düşerse uyuşturucu işi yapanlar haber almış olurlar. Biz de suçüstü yapamayız. Siz söylemezseniz kimse duymaz. Zaten söylerseniz isimlerin tarafınızdan verildiği anlaşılır ve hayatınız tehlikeye girer. Nigar uyanınca annesi durumu kızına anlattı. Yalan söylese hem anlaşılırdı hem de suç işlemiş olurdu. 6 ay kadar önce yazlıkta uyuşturucuyla nasıl tanıştığından başlayarak her şeyi olduğu gibi anlattı. Polis zaten bazı isimleri biliyordu. Çeşitli notlar alıp ifadesini imzalattıktan sonra serbestsiniz. Bize ifade verdiğinizi kimseye söylemeyin. Mümkünse evinizi değiştirin veya bir müddet uzaklaşın. Gideceğiniz yerin adresini belirtin. Eve dönen Feyza düşünüyordu. Birkaç aylık tatil yapamayacağına ve o süre içinde otele bir servet ödeyemeyeceğine göre köyüne gitse nasıl olurdu acaba? Anne babası çoktan ölmüştü. Kardeşi yoktu. Ama köydeyken iyi anlaştıkları halasının kızı vardı. Belki halasının kızı himaye edebilirdi. O iyi kalpli biriydi. Bu mümkün olursa doktor kontrolünden de çok uzaklaşmamış olacaklardı. Diğer yandan hayatlarına kastetmek isteyenlerden de uzaklaşmış olacaklardı. Feyza telefon edip de Nigar'ın hasta oluşu sebebiyle birkaç ay yanlarında kalıp kalamayacağını sorduğunda halasının kızı hem üzüldü hem de sevindi. Hemen gelebilirsiniz. İnşallah Nigar sağlığına kavuşur dedi. Feyza kabul edilmeye çok sevindi. Hafta sonuna kadar hazırlanıp gitmeye karar verdi. Gitmeden önce doktorla da görüşüp köyde olduğu süre içinde yapılması gerekenleri, kontrol için kaç günde bir gelmesi gerektiğini de soracaktı. Bu arada kızını da hiç yalnız bırakmıyordu. Bütün hazırlıkları köyde kaldıkları süre içinde lazım olacak eşofmanları, rahat giysileri, ayakkabıları bir valize doldurmaktan ibaretti. Tabii ki Nigar'ın ilaçlarını da unutmadan. Bu işleri bitiren Feyza cuma günü doktorla görüşmeye gitti. Doktorla görüştükten sonra da halasının kızına, kızın eşi ve çocuklarına birkaç parça hediye de alacaktı. Öyle eli boş gidilmezdi. Giderken Nigar uyuyup dinlensin diye evde bıraktı. Dış kapıyı da kilitledi. Bütün bunlar olurken kader de ağlarını örmeye devam ediyordu. Uyuşturucu mafyası ile işbirliği yapan bir polis Nigar'ın ifşaatını gerekli yerlere fısıldamıştı. Açılacak bir mahkemede Nigar'ın ifadesi ve şahitliğiyle zincirleme bir mahkumiyete ve büyük bir para kaybına sebep olacaktı. En büyük cezayı da Nilay'ın ailesi alacaktı. Hemen Nigar'ı kötü alışkanlıklara sürükleyen Nilay'ı devreye soktular. Nilay ziyaretçi gibi Nigar'ın yanına gidecek, ona öldürücü bir doz hediye edecekti. Müptela olan hiç kimse böyle bir hediyeye hayır diyemezdi. Nilay cuma günü gelip de zile bastığında Feyza evde yoktu. Doktora gitmişti. Bu durum Nilay'ın işini daha da kolaylaştırdı. Üzerinde kapüşonlu fanilası, yüzünde geniş çerçeveli güneş gözlüğü ve kafasında kendi saçından farklı bir peruk vardı. Gören olsa bile gerçek kimliğini tarif etmiş olamayacaktı. Nigar kapıyı değil de pencereyi açınca Nilay şaşırdı. Kendisini eve almak istemiyor diye düşünmüştü.
Sordu. Nasılsın Nigar? Seni ziyarete geldim. Beni içeri almayacak mısın? Nigar güldü. Durumu kısaca anlattı. Annem uyuşturucu kullandığımı anladı. Kurtulmam için ne yapmam gerektiğini sormaya doktora gitti. Beni buraya hapsederek gitmesinin sebebi de o yokken uyuşturucu bulmaya gitmemden korkmasıdır. Bunları anlatırken polisin ifade verdiğinizi kimseye anlatmayın ikazı aklına geldiğinde başta birazcık pişman oldu. Ama ağzından çıkmıştı bir kere. Çok şey söylememişti ama söylenenlerden bu işlerin kurdu olan biri çok anlamlar çıkarabilirdi. Aslında bunları bilen ama bilmiyormuş gibi davranan Nilay, Nigar'ın sadece kilit altında kalmasına şaşırmıştı. Onu da Nigar'ın açıklamasıyla öğrenmiş bulunuyordu. Bu defa Nigar sordu. Sen neden böyle esrarlı bir kılıkla geldin buraya? Biraz değişiklik olsun dedim de ondan böyle giyindim. Arkadaşın olarak seni ziyarete gelmiştim. Madem ki uçmaya veda ediyorsun, hediye olarak getirdiğim malı da geri götüreyim artık. Zehri kendine enjekte eden kişi şuur kaybı yaşadığı ve güzel hayaller gördüğü için bu duruma uçmak diyorlardı. Mal sözünü duyan Nigar'ın gözleri parlamıştı. Üstelik parasızdı. Halbuki bir doz alabilmek için en değerli şeylerini nasıl feda ettiğini kendisi de biliyordu. Alıştıktan sonra ücretsiz veya hediye mal aldığını ise hiç hatırlamıyordu. Yerlerde sürünüp de mal için yalvardığı halde vermek bir yana koklatmayan arkadaşı şimdi kalkmış hediye mal veriyordu. Bu işte bir gariplik vardı. Ama düşünecek halde değildi. Zaten günlerdir hasretti uyuşturucuya. Nilay'a şöyle cevap verdi. Getirdiğin hediyeyi kabul ediyorum. Nasıl olsa bırakacağım. Bu son hatıra olsun. Nilay sevinçten çığlık atacaktı neredeyse. Ama tuttu kendini. Çantasından çıkardığı enjektörü gülümseyerek arkadaşına uzattı. Enjektörü alınca hemen kolunu açan Nigar tamamını enjekte etmişti. Kendi kendine bu son olacak artık diyordu. Gerçekten de veda edecekti ama uyuşturucuya değil hayata. Altın vuruş denilen öldürücü bir doz yapmıştı kendine. Ve Nigar bunun farkında bile değildi. Nigar yavaş yavaş sızarken Nilay da hemen oradan uzaklaştı. Akşama doğru eve gelen Feyza kızının öldüğünü sanmış ve hemen polise haber vermişti. Az sonra polis hem hasta aracıyla gelmişti hem de olayı öğrendiğinde en yakın hastaneye haber vermiş, bir araç yollamalarını istemişti. Nigar komadaydı. Henüz ölmemişti. Hemen hastaneye kaldırdılar. Ne yazık ki kurtulma imkanı yoktu. Çok çok geç kalınmıştı. Zehir vücuduna çoktan yayılmıştı. Zavallı Nigar hastanede birkaç saat sonra öldü. Yapılan otopside neden öldüğü anlaşılmıştı. Fakat Nigar'ın altın vuruşu nasıl gerçekleştirdiğini kimse bilmiyordu. Herkes önceden sakladığı bir zehri fırsat bulunca kullandığını sanıyordu. Feyza açısından ortada bir gerçek vardı. Feyza kızının manevi ihtiyaçlarını zamanında vermediği gibi maddi ihtiyaçlarını da zamansız vermiş, batağa düştüğünü zamanında fark edememiş ve zamanında yardım edememişti. Artık pişmanlığın faydası yoktu. Dinine, tarihine ve geleneklerine yabancılaşmış insanlara duyduğu özenti yüzünden hayattaki en değerli tek varlığını kaybetmişti. Son pişmanlık fayda etmiyordu.